Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Genç Osmanlılarla burada e, ikincilik gününü yapacağız. Hemen şöyle bir göstermiş olayım. on üçte otuz dokuz maşallah full gidiyor bizim ekip. Eline koluna sağlık herkesin. İlk günde zaten kazandık. Sanırım kırk dört atmıştık. Bir bakalım. Evet, kırk dört atmış. Sadece bir tane fire verdik. Onun dışında paso üç yıldı. Bir de bir tık düşük rakip geldi açıkçası. O yüzden kolay oldu bizim için diyebilirim. Şimdi ikinci gün gerçekten sağlam bir rakip var karşımızda. Ama ona rağmen herkes full atmayı başarmış. Son iki saldırı var. Bir tanesi benim zaten. Diğer saldırı kimin acaba? Şöyle bir bakalım. Diğeri de Andrei'ymiş. Andrei de kesin üç atar diye düşünüyorum. Ben şu dört numaraya işaret atmıştım. Sağ olsunlar saldırmamışlar. Videoda saldıracağım diye de yazmıştım yani. Şimdi ya bence basit bir düzen. Bu ejder spam'a düşebilecek bir düzen. Şu kenarı keseceğiz işte bebek ejder ya da normal ejderle falan. Geri kalan ejderleri de şu giriş kısmından göndereceğiz. E, Devok'u muhtemelen şu ortadaki bize bakan patlatıcıyı almak için kullanacağım ya. Bence öylesi mantıklı olacak. İnşallah onu düşürürüz. O düşmezse problem yaşayabilir bizim Zeppelin. Klonu da muhtemelen ya arkadaki çok yönlü kule ya da sağdaki ateş atarı doğru göndermeye çalışacağım. Yetileri daha doğrusu. Umarım işe yarar. Evet, öyle diyelim. Şimdi saldırıya geçelim. Heyecanlıyım. Şimdi güzel bir de önce devok mu atalım yoksa kenarı mı keselim? Bence önce bebek ejderi atalım. Şuradan bunu atalım. Şimdi güzelce hizalayalım abi. Tam şuradan atsam. Ah işte bu ya. Çok güzel attım. Çok güzel attım gerçekten. <laughs> Tamam. Ejderleri de bıraktık. Gayet iyi. Bir, bir tık ilerlesinler. Bir tık ilerlesinler. Gayet güzel. Diğerini de bıraktım. <clears throat> Zeppelin atalım ya. Bence ejderler yeterince iyi içeri girdi. Şöyle bir yetenek bastım. Bence iyi oldu ya. Sağ tarafta zaten hava savunması falan var. Bir iki tane. Bir tane hatta. Belediyeye baksana, tertemiz ulaşmadı mı Zeppelin? Şöyle sağa doğru attım. Ee, bir de şöyle atalım. Belki şuradaki çok yönlü kuleyi bir şekilde sektirebiliriz ya. Belli olmaz. Ee, başka başka. Yani şampiyonsuz üçleyeceğiz sanki burayı. Niye böyle oldu ya? <laughs> Ya da şampiyon atalım. Hiç riske atmaya hiç gerek yok riske atmaya. Hiç riske atmayalım. Garanti alalım işimizi. Zaten üç yıldızımızı aldık. Minyon Prens'e şöyle basalım. Evet, güzeldi. Bu arada güzeldi. Ya şeysiz, şampiyonsuz alırdım zaten burayı gördüğünüz gibi. Şampiyon ne aldı? Karaya bakan X'i aldı. Bir tane de hava savunması aldı. Halbuki orada dev dev falan vardı zaten, her türlü hallederdi en kötü ihtimalle yani. Evet. Bayağı rahat oldu ve <laughs> bir dakika kırk iki saniyemiz falan vardı. <laughs> Evet, harbiden güzel oldu. Şimdi evet, bu telefondan kayıt kasabilir diye hemen şöyle bir bilgisayara geçeceğim abi. Böyle bilgisayara geçtim. Ve şu hesaba tıkladım. Hadi bakalım. Parox hesabına geçtik. Burada savaş tekrarlarına bakacağız. Diğer klanlara giremedim maalesef. Ya boşta hesabım yok. Bir de milleti yormak istemiyorum. O yüzden sadece ana klana bakacağız. Genç Osmanlılar'da.
Muhtardan e, geri çağırmalı şampiyon yürüyüşlü bir ordu var. Sağ taraftan yürüyüşle başladı, gayet iyi. Zaten on üç tane üç yıldız var, hepsini izleyene kadar zaten bayağı bir e, sürede geçmiş olur. Hem analiz ediyoruz böyle saldırıları. Yani her klanda benzer saldırılar oluyor zaten. Sadece isimler değişiyor. E, ordular genellikle aynı. Aynı oluyor diyebilirim. Evet, gayet güzel bu arada yürüyüş ya. Tilkiyi de bence güzel kullanmış. Hani hala yaşatıyor. Geri çağırması da var. Öldürmese iyi olur tilkiyi tabii de. Bakalım e, tilki yaşamaya çalışacak mı yoksa tuzağa falan oturacak mı? Al al al. Ah. O, şu bir vuruş için yani bekleyebilirdik aslında ya, değil mi? Bekleyebilirdik. Neyse, sağlık olsun. Bu kasmanın sebebi benden dolayı değil bu arada. Onu söyleyeyim. Oyun kasıyor maalesef. Oyun değil de hani Play Games Beta'da e, ana ne, neydi o? O, o kelimeyi hatırlayacağım. E, analiz değil. Simülasyon değil lan. Kelimenin adı neydi ya? Kelimeyi unuttum ya. Hey Allah. Ee, <laughs> unuttum. Aklıma gelirse söyleyeceğim. İşte o yüzden oluyor <laughs> yani. Evet. Entegre edemiyorlar ya, öyle söyleyeyim. Kelime aklıma hala gelmedi de. İyi entegre edemiyorlar mesela. Hani yeni bir güncelleme geliyor, bir şey oluyor. O yüzden böyle ufak ufak donmalar falan oluyor iki x'teyken özellikle. Daha sık oluyor. dört x'te zaten oho hiç oynamıyor yani <laughs> askerler. Evet ama güzel bir üç yıldız almış buradan. Şampiyon yürüyüşü zaten çok iyiydi. Aşağı kadar geldi buradan. Burayı kesti. Ejderleri de orta kısımdan belediyenin üzerinden geçiş yaptı. Bana kalırsa güzel bir savaşta, eline koluna sağlık valla. Hemen şöyle geçelim. Bir numarada Fatih abiden bir üç yıldız var. Bakalım o neler yapmış. Şampiyon yürüyüşlü bir orman binici yapmış. Şampiyon neredesin? Bir şey kahraman atınca falan kasıyor galiba ya, tam anlamadım. Orada takılıyor bir ufak. Yani düzeltecek o kadar şey var işte de ne bileyim, tuzağa, tuzak seviyesine falan yükseltme geliyor saçma sapan. Neyse. Güzel girmiş bu arada. Tilkiyi de hala öldürtmedi. Of, güzel koridor kesmiş. Şu da düşüverse iyiydi. İnşaatçı şimdi iyileştiriyor derken Devoko o kadar güzel ayarlamış ki şunu da düşürdü bak. Evet, kahraman bırakınca kasıyor. Muhtemelen kostümlerden dolayı ya. Abi bu nasıl entegre edemiyorlar anlamıyorum yani. Çok acayip. Neyse. Neyse, şu anda iyi durumdayız. Arka tarafa doğru güzel bir şekilde orduyu geçirecek mi yoksa belediyeye dönecekler mi? Sarmaşık açılmak üzere sanki. Evet, şu anda açıldı. Koruyucu yeteneği hala elindeydi. Mızrak var bir de şampiyonda. Bastı mı mızrağı da basmış aynen. Belediyeye vuruş yapıyor. Şuradaki savunmalara vuruş yapıyor. Gayet temiz. Kral zaten dışarıdan gidiyordu. Yanar döneri alamadı maalesef şampiyon. Ama elinde bir sürü ordu var abi. Buz golemi falan patlamamış. Kral kraliçe. Vallahi tertemiz saldırı, eline koluna sağlık. Böyle aldım dört x'e. Vallahi eline koluna sağlık. Güzel bir şekilde üç yıldız almış buradan. Hemen şöyle geçelim.
üç numarada Jelibon. E, Murat'tan bir üç yıldız var. O da az önce e, şeyin ordusundan kullanıyor yine. Ömer'in, muhtarın ordusundan kullanıyor. Bu ordu bence çok iyi ya. Bu orduyla zor modda da üç yıldız, zor mod diyorum bak. E-spor modunda falan da rahat üç yıldız alıyorlar. Şaşıp kalıyorum yani, nasıl olabiliyor bilmiyorum. Ama yapıyorlar ya. E, yetenek olarak da mızrak var şampiyonda. Bence bu orduya bir şans verilebilir. Belki ben de efsanede denerim yani. Video olarak. Şampiyon yürüyüşü yapmıştım ama böyle geri çağırmalı, öfkeli falan yapmamıştım sadece. Bir tane canlandırma aldım. Gerisi full yürüyüş falandı. dört x aldım şampiyon yürüyüşünü hızlandırmak için. Evet, hızlandırdık. Gayet iyi. Kahramanları da kancanın, kancanın olduğu kısımdan da orduya başlamış. E, alt tarafı kraliçe, uçan kışla ve dev dev temizliyor zaten. Gayet iyi. Şu kanca iyi ki gidecek şu kanca ya. O kadar gıcık bir şey ki. O kadar gıcık ki. İyi ki gidecek yani. İyi, gerçekten seviniyorum gidecek olmasına. Minyon Prens bir an takip ediyordu iskeletleri ama sonradan doğru yolu buldu. Of, şu minyonun yeteneğine baksana abi. Tertemiz kullanmış ya. Gerçekten tertemiz kullanmış. Şampiyon burada iyi temizlik yapamadı ama kraldan dolayı e, geri kalan askerler o işi halletmiş zaten. Eline koluna sağlık. Güzel bir üç yıldız almış. Şunun canını da bebek ejderle iyi indirdi. Şampiyona vuruyorken buna da vurdu ikinci hasarıyla. Evet. Eline koluna sağlık. Güzel üç yıldız almış. Bir tane buz büyüsü arttırmış. dört numarayı zaten ben üçlemiştim şimdi. beş numaraya Ahmet abinin savaşına bakalım. O neler yapmış. Orman binici yapmış. altı tane görünmezlik var aynen. Çift sarmaşık. Bir tanesi kafamın altında kaldığı için gözükmüyor olabilir. Sarmaşığın. Bir de zehir var. Zehir gözüküyormuş. <clears throat> Evet, bu kısımdan başla. Direkt öfkeli kısım. Bilmiyorum, benim gözümü hep korkutuyor ya. Şampiyon yürüyüşü. Bir de tilki var mesela. Çünkü çok sağlam tuzaklıyorlar o noktayı. Çok sağlam tuzaklıyorlar. Bakalım Ahmet abi yakalamış mı tuzaklar yoksa geçmiş mi oradan? Yetenek olarak ne var? Mızrak varmış. İki görünmezlik daha var. Tilkinin görünmezliğini de evet kullanıyor, gayet iyi. Atma, atmasaydı tilki görünmez olurdu zaten ama yine de kullanmayı tercih etti. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Ekranıma bir şey çıktı, hemen onu halledeceğim bir saniye. Tamam, hallettim. Evet. Tomruk atar tam köşeden gelse. Aa, tam iyi atmış, iyi atmış. Buradaki bütün duvarları açacak. Zaten şeye de dokunuyor. E, monolite de dokunacak. Deprem var mı elinde? Deprem de varmış. Muhtemelen kullandı girişte. E, fark... Aa, bir dakika, burada mı kullandı? Fark etmedim valla. Kullandıysa da gayet iyi yani. Sarmaşık da şu an kapattı monoliti. Etrafından dolaşacak orada. Üst taraftan da kralı kullanmış. Rahat gidiyor. Vallahi rahat gidiyor. Roket balonlar geldi uçan kışla Tomruğun içinden. Aynen, tomruk. Tomruğun içinden. Şurayı şampiyon tam kesemedi ya. Bu tarafa kaydığı için ama çok da problem olur mu bilemiyorum. Gerçi ordunun gittiği yöne bakıyormuş. Bu ateş atar da sıkıntı olabilir.
İkinci sarmaşık da oraya gelmedi. Buradaki çok yönlü kule monolite geldi. Koruyucu yeteneği iyi yerde basıldı. Of ne tuzak çıktı var ya. İyi ki yetenek basmış orada dedim yani. Hepsini uçurabilirdi yoksa. Gayet güzel, gayet güzel. Kasırga çıktı bir de her şeyin üstüne. Aa, ya ama yani evet sıkıntı olmaz bu saatten sonra. Daha ne kadar e, şey yapsın abi adam. Tertemiz girmiş, eline koluna sağlık. Sadece şampiyon şuraya dönüp e, şey alsaydı iyiydi ama o da çok problem olmamış bana kalırsa. Adaşıtar alsa iyiydi ama yine de rahat üç yıldıza ulaştırmış. Burada da yine Ahmet abiden bir savaş var. Hemen şöyle açtım. Burada da aynı ordum var. beş roket balon, altı tane görünmezlik. Hadi bakalım. Bu, bu defa ha belediyeden girmiş. Ben zehire doğru düşünürdüm muhtemelen. O da patlatırdı bizi. Muhtemelen patlatırdı yani. Yeteneğine bastı belediyeyi hızlı alabilmek için. Bence mantıklı. Bence mantıklı ya. Aldı mı aldı yani. Hız şişesi olsa daha mı iyi olurdu? Bilemedim. Bilemedim. Ortadayım. Olabilirdi, olmayabilirdi. Orduyu hızlı bir şekilde buradan başlattı. Buz golemi önden gidip patladı. İşini yaptı yani. Gayet iyi. Kral var. Kralı falan buradan atar mı yoksa orduya mı dahil etmeyi planlıyor? Bu atışlar nereye kadar? Aa, aşağı bakıyormuş zaten. Ben de şu iç tarafa bakıyor sandım. Alakası yokmuş. Genelde birbirine falan bakıyor, bakıyor olurlar ya. Evet, kral dışarıya çıktı. Yap, yapması gereken o zaten. Değil mi? Yılan bilekliği var. Gayet iyi. Koruyucu yeteneği o kadar güzel geldi ki her şeyi korudu köydeki. Birimlerin hepsini korudu valla. Şampiyonun az bir canı var. Ölmesin, ölmesin. Ucu ucuna hayata tutunmaya çalışıyor. Tuzak çıkarsa patlayacak gibi ama. Ah gitti be. Maalesef o kadar dayanabildi. Ateşler hala hasar vermeye devam ediyor. Kralın yeteneği de bence iyi sekti. Hani buradaki seken topu falan filan dışarıdaki birimleri temizlemiş oldu. Ve elinde hala bir ton e, şey var, birim var. Rahat bir üç yıldız da buradan almış diyebilirim. Eline koluna sağlık. Şöyle devam. Hatta buradaki şeyi göstermedik değil mi ya? Sezonda e, rakipleri şöyle göstereyim. Şampiyon birde girdik zaten. Çinli bir rakip var. Monkey Business. Bunları bilmiyorum yani işte. Vietnamlı, Bangladeşli falan klanlar var yine. Burada Samet Reis'ten bir saldırı varmış. Hemen şöyle aç. Açabilirsem evet açtım. Burada da dört roket balonlu bir şampiyon yürüyüşü. Orman binici ordusu. Şu e, şampiyon yürüyüş kısımlarını bir hızlandıralım. Bayağı uzun sürüyor çünkü. Gayet güzel, gayet güzel. Aa, tilkiyi kaybettik. Sıkıntı ama değil ya, değil değil. Üst kısımdan tomruk, of of of. Şu taktiğe bayılıyorum ya. Hiç kullandım mı kullanmadım ama aşırı güzel taktik. Monolit beleşe falan inmiş oluyor neredeyse. Bir tane deprem bir de tomruk atıyoruz. Zaten orduya dahil oluyor tomruğun içindeki askerler de. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor o taktik benim ya. Eline koluna sağlık. Burada çok yönlü kule birazcık yine problem, hatta hiç olmamış ya. Yılan falan kesiyordu. Çok temiz üçlemiş. Çok temiz üçlemiş. Eline koluna sağlık. Ha, tilki orada bir tık erken öldü gibi geldi bana ama e, o tilkinin yokluğunu hiç hissettirmedi diyebilirim.
Evet, burada Ağızkalı'dan bir üç, üç yıldız varmış. sekiz tane görünmezlikti. Yine roket balonları olan bir şampiyon yürüyüşü. dört x aldım, hızlandırdık yürüyüş kısmını. Gayet iyi, gayet güzel. Dışarıyı kapattı, içeriye dönsün diye ama şampiyon inat etti abi. Maalesef ki girmedi. O yüzden adam akıllı bir temizlik de yapamadı diyebiliriz bence. Şu öfkeli kısım içinde Tomruk Atar'la beraber evet, kraliçeyi gönderdi, kralı gönderdi. Ordu da içeriye girdi bu arada. Yani bir tık değişik olmuş ya. Şampiyona şu anda bastı. Şurayı kapatması çok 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 mantıklı olmuş. Ordunun hepsi böylelikle aşağıya dönmüş oldu. Yoksa üst taraftan bir, bir kısmı, alt taraftan bir kısmı gidecekti. Hani şampiyon neredeyse hiç değer alamamasına rağmen bana kalırsa saldırıyı güzel bir şekilde toplayıp üç yıldıza ulaştırmış. Eline sağlık. Vallahi eline sağlık. on numarada Emre'den bir üç yıldız varmış. Ona da bakalım. <clears throat> Geri çağırmalı bir şampiyon yürüyüşü, ejder saldırısı. İç kısıma gider mi o şampiyon? Yoksa belediyeyi mi aldıracak? Oy, belediyede aldırıp ortayı temizletecek. Abo, neler diyorsun? <laughs> Zehri de almış. Tamam. Bence güzel bir temizlik yapmış. E, bayağı bir şey indirdi zaten şampiyonla. Orta kısımda bir tane ateş atar bize bakıyor. Tersten de yine şampiyonu kullanılmış yetenekle beraber savunma temizliği yapmış. Bir alt tarafta monolit kaldı. İki tane de Tesla var. Onun dışında herhangi bir şey kalmadı problem olacak. Hatta buz büyüsü de elinde kalmış. Onu bile kullanmamış. Tertemiz girmiş. Eline emeğine sağlık. Güzeldi. Şampiyon yürüyüşleri iyi olunca yani orduyu çok rahatlatıyor ya. Burada Müslüm'den bir üç yıldız var. O neler yapmış şöyle bir bakalım. Ay, az önceki orduyu kullanmış o da. Hmm. Ejder de bu ordu demek ki ya. Bu ordu tek yani şampiyon yürüyüşlü Ejder'de. Çünkü tilki değeri tilkiyi de kullandıkları için hani e, değeri falan baya baya güzel alabiliyorlar. Burada tilki batık erken vefat. Ama yine de şu iki tane kompartmanı temizlemiş tek başına. Allah iyi değer. Belediye de orada giriş yaptı. Güzel gidiyor. Yani kasırga birazcık tutmuş. Onun dışında bir şey oldu yok. Minyon Prens de bence iyi bastı. Buz büyüsünde rakibe hediye etti. Tertemiz bir üç yıldız izledik. Eline koluna sağlık. Şimdi on bir numarada Tolga abiden bir üç yıldız varmış. Bakalım. <clears throat> Evet, bu da Andrei'nin kullandığı orduya benziyor. Hatta aynısı olabilir belki. beş görünmezlik falan var. Bir tane canlı savaş var. Bizden olabilir. Şampiyon yürüyüşünü dört x alalım. Bizdense eğer ki canlı da izlemiş oluruz onu. Gayet güzel. Ateş atar, kaya saçar. O tarafları bayağı bir temizleyecek.
Aa, görünmezliği kullanmadı. Şu ko- e, kestiği koridor yeterli geldi demek ki. Yine tomruk atarla bir giriş. Of. Çok iyi abi, baksana ya. Hiç hasar yemeden üç tomrukta mesela e, şeyi geçtiler. Ezci Havan'ı geçtiler ya, bilmiyorum. Bayağı güzel ya. Dışarıda yine kral kraliçe gidiyor. İç kısımda ordu. Şampiyon da yeteneğine bastı, arkadan temizlik yapmaya başladı. Hop, tertemiz ya. Vallahi tertemiz. Eline koluna sağlık. Şöyle dört x alayım. Gerisi zaten temizlik. Bir monolit var. Bir X yayı var. Diğer kulesi de aktif oldu zaten. Tertemiz. Güzel. Canlı saldırı bizden mi? Rakipten mi? Rakiptenmiş. El Camino'ya saldırıyor. Samet abiye saldırıyormuş. Bakalım bir ne kullanıyorlar. <clears throat> O arka plan almış Samet abi de. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Abi çok iyi değil mi şu alev efektleri olsun, ne bileyim. Şuradan mavi sisler, dumanlar, bir şeyler. Bilmiyorum, aşırı beğendim ben. Güzel yani. Bu adam alev topu ne yapmış bu ya? Alev topu mu yapmış? Evet, alev topu yapmış. Şurayı temizlemiş. Bilmiyorum. İyi değer almış gibi. Neyse. Biz nerede kaldık abi? Evet, Emre abideyiz. Emre abi en son mızrakçı kullanıyordu. Değiştirmiş mi? Evet, o da ejdere dönüş yapmış. Bu efsanelikteki şeyden sonra. Efsane Lig'in zorlaşmasından sonra ejdere dönüş yapmış. Güzel bir noktaya gönderdi şampiyonu. Çoklu okçuyu alır. İçeri girip zehri falan alır. Yetenek olarak mızrak mı var peki? Evet, mızrak var. Tekrardan kullanabilmek için böyle yapıyorlar. Dışarıya çıkacak. Yine dışarıdan devam edecek. Ondan sonra belki içeriye döner. Görünmezlik daha var. Alır mı onu? Aldırdı. Onu alır mı? Alabilir belki. Hadi. Ah, bir vuruş daha yapsa alırdı ama hasar yemesini istemedi şampiyonun. Mantıklı. Hızlı bir şekilde kraliçeyi oynadı. Direkt buradan mı girecek? Aynen, direkt buradan girdi. Burayı zaten kraliçe uçan kuşa daraltıyor. Burayı bebek ejder şampiyon kesmişti. Bayağı güzel kesmişti. <clears throat> Gayet iyi, gayet güzel. Tesla Mesla çıktı birkaç tane ama ejderlerin çoğunluğu iç kısma döndü. Ateş atarları da kesiyorlar. Öfke de güzel geldi. Belediyenin orada oy. Minyon Prens de iyi bastı. Burada hava savunması çoklu, cehennem kulesi, e, kayasçar, inşaatçı falan her şeyi dondurdu yani. Burada bir çok yönlü kule kaldı. Onu da roket balonlarla alsın alması iyi olurdu ama maalesef ki roket balonlarının o kadar gücü yetmedi. Şam, Minyon Prens geri kalan işi halletti. Eline sağlık. Güzel savaş. Vallahi güzel savaş olmuş. Şimdi kaç tane kaldı? Şöyle bir bakalım. Son iki tane kalmış. Burada İshak abiden bir üç yıldız varmış. O neler yapmış? O da aynı orduyu kullanıyor. Evet, şöyle aldık, aldım dört x'e şampiyon yürüyüşünü hızlı hızlı geçelim. Bu düzen de yeni çıktı bu arada. İş yapıyor mu? Bence yapmıyor. Ejder spam'a da kolay düşüyor. Yani Yeti klona da kolay düşüyor. Efsanelik de bir de yani dediğim şey. Efsanelik de gel- karşıma geldi bugün iki defa yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok basit üç oluyor ya. <clears throat> Güzel bir noktadan da giriş yaptı iç kısma doğru. Yetenekli şifa kitabı olmasa şu ejderler bayağı bir problem yaşayabilirdi ama şifa kitabı sayesinde canları bayağı bir doldu. Minyon Prens de güzel geldi arkaya doğru. Basıldı. Ateşleri düşürdü. X Y'ne doğru geldi. Onu düşürdü falan. Gerçekten temiz olmuş saldırı. Eline koluna sağlık. Gerçekten güzel yürümüş. Güzel halletmiş. Son olarak da kim varmış bakalım. Burada da Fatih abiden bir üç yıldız var. Aynı orduyu mu kullanmış? Evet, orman binici ordusunu kullanmış. Abi çift öfkeli düzenler. Yani bunlar bitti aslında da işte. Hala birkaç kişi kullanıyor. Eski düzen yani, o yüzden öyle diyorum. Eski düzen. Evet, iç kısma doğru güzel göndermiş. Ve tilkiyi de öldürmemiş. Güzel bir koridor kesti. Hızlıca da orduya başladı. Sanırım yine ortaya sarmaşık atıp orduyu böyle sağdan sağdan dolaştıracak. Gayet mantıklı. İkinci sarmaşık da gelebilir birazdan aynı noktaya. Yok, belediye açıkta bırakıldı. Tamam. Belediye ne vuruyor? Yetiler falan geldi. Onlar hallediyor. Burada bir şey vardı. Minyon Prens vardı. Kaşla göz arasında onu da hallettiler. Vallahi temiz saldırmış ya. Eline koluna sağlık. Evet. Şöyle bir bakalım tekrar durumlara. Şu anda birinci konumdayız zaten. Bunlar kırk beş altmış. İlk gün şu anda üç fireleri var. Acaba bunlar e, troll takım falan mı ya? Bangladeşliler. Bakalım şöyle bir klanına. He, düşük hesaplar falan var. Yani bizim her türlü işimize gelecek. Vietnam'a bakalım. Onlar yirmi dokuz atmış. Rakibi kırk beş atmış. Bunlarda da belediye on altı falan var. Ya da düşük on yediler var demek ki. Düşük on yedi bunlar. Evet, altmış dokuz yetmiş bir kahramanları var. Savunmaları falan düşük. İyi iyi. Bizim her türlü işimize gelecek yani. Güzel. Evet, bugün de bu şekildeydi. Muhtemelen Andrei'de üç atar ve kırk beş yıldızla bugünü kapatırız. Ve birinciliği koruruz. Umarım güzel bir sıralamada yaparız. Bizi zorlayacak bir klan bence yok ya. Hani küçük kırk beş atanlar troll rakiplere saldırdığı için kırk beş atmışlar zaten. Ama biz gördüğünüz gibi bayağı ciddi rakiplere saldırarak kırk beş atıyoruz. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.